Düşman boğazı geçiyor. Bir şeyler yapmalıyım. Düşman boğazı geçmemeli. Allah bana yardım et. top sağlam görünüyor. Atış yapılabilir. Ama asansörü tahrip olmuş. Bana yardım edebilecek kimse de kalmadı. Bir şeyler yapmalıyım. Bir şeyler yapmalıyım. Düşman boğazı geçmemeli. Mermiler sağlam görünüyor. 275 kiloluk mermiler. Eğer kaldırabilirsem topa sürebilirim. Kaldırmalıyım o halde. Başka çarem yok. Bu mermi kalkacak. Başka yolu yok. Hadi, hadi Seyit. Hadi aslanım. Allah'ım sana sandım. Sen yardım et bana. Ya Allah! Ya havle ve

Türklerin savunması çökmek üzere. Ateşe devam edin. Ateşe devam edin. Elinizi çabuk tutun. Savunmaları kırıldı. Çok yoğun ateş altında kalan bataryalarımız nefes alamıyor. Anadolu Hamidiyesi'nin de durumu çok kötü. Kumandanım birkaç obüsü güneye kaydıralım. Atışlarımız çok zayıf kalıyor. Düşman zırhlarını da daha süratli dövmeliyiz. şu düşman gibi gibisini boğaza gömeyim. yardımını benden eser gibi. Zafer sendendir ya Rabbi. Ya Allah ya Bismillah. La havle ve la, la, la kuvvete illa billah. Yüce Allah'ım sen bir büyüksün ya Rabbi. O şunu vurduk. Ne oldu? patlamaz edilir böyle. Allahu Ekber! Vurdum onu, vurdum! Bakın, bakın, Orson vuruldu. Çevresini harmanlıyor. Düşmanın hücum düzeni bozuldu artık. Orson kontrolden çıktı. Diğer sınıfları Anadolu yakasına doğru kıyıya çekin. Çabuk olun, acele edin. Geçemeyeceksiniz bu Geçemeyeceksiniz Çalak Çanakkale Çalak geçilmez.